Sefa geldiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Bugün sabahtan beri burada şenlikler devam ediyor. Şu andaki kalabalığın sebebi bir yolculuk için İnegöl Doğa Koleji eğitimde olduğu gibi, robotikte olduğu gibi kültür sanatta da liderliğini devam ettiriyor. Birazdan lise öğrencilerimiz bando eşliğinde geliyorlar. Bugün onları birazdan Özbekistan'a uğurlayacağız. Bölgenin en kapsamlı festivaline uğurlayacağız, dans festivaline. Dünyada 30 tane ülkenin katıldığı bu olaya Türkiye'den İnegöl Doğa Koleji ev sahipliği yapacak. İnegöl Doğa Koleji arkadaşlarımıza, dans ekibimizi alkışlayalım lütfen. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere iyi yolculuklar diliyoruz. Bizi çok iyi temsil edeceğinizi biliyoruz. Bu akşam bildiğimiz kadarıyla Özbekistan yolculuk var. Türkiye'yi temsil edecekler. Bir milli takım seviyesinde İnegöl'ü temsil edecekler. Türkiye'yi gururlandıracağınızdan çok eminiz. İnegöl'ün gururu olacağınızdan da eminiz. Yolunuz bahtınız açık olsun. Gençliğinizin bayramınız da şimdiden kutlu olsun. Hem Türkiye'yi hem İnegöl'ü gururla temsil edeceğinizden hiç şüphemiz yok. Ayaklarınıza sağlık, yolunuz açık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Biz sizleri çok seviyoruz. İnegöl'den çok selam söyleyin. Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Evet, Özbekistan'da düzenlenecek Halk Dansları Dünya Şampiyonası'nda Doğa Koleji'de boy gösterecek, ülkemizi ve İnegöl'ü temsil edecek. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, İnegöl Doğa Koleji Sanat Kulübü Halk Dansları takımı olarak 2 yılda bir düzenlenen Türk coğrafyasının en büyük festivallerinden biri olan Özbekistan Kültür Bakanlığı'nın organize ettiği Lazgi Halk Dansları Festivali'nde halk dansları yarışmasına katılacağız ve Türkiye'yi, ülkemizi temsilen katılacağız bu yarışmaya. Yaklaşık 30 farklı ülkeden en iyi dansçılar, en iyi ekipler orada olacak. Buna eminiz. Bizler de kendimize güveniyoruz. Genç bir kadroyla orada olacağız ve amacımız güzel bir derece alarak buraya dönmek, şehrimize dönmek, kupayı buraya getirmek.
Siz neler söylersiniz yarışma
Ya Fatih Bey'in dediği gibi biz yarışmaya çok iyi hazırlandık. Yani derece kesinlikle bekliyoruz. İnşallah dünya şampiyonluğunu alıp tekrardan ülkemize, şehrimize geri döneceğiz.
Teşekkür ederiz. Bir fotoğraf alalım. Fotoğraf alalım.